Türkiye ve Almanya'da faaliyetleriyle dikkat çeken Kaya Juwelier'deyiz ve Ahmet Melik Kaya ile Türkiye ve Almanya hakkında konuşacağız. Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar Funda Hanım. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Ahmet Bey, sormak istiyorum. Toptan ve perakende satışlarda faaliyetleriniz bulunmakta. Perakende tarafıyla başlarsak satışlar ve talepten memnun musunuz?
Yani şöyle, bildiğiniz üzere son yıllarda işler biraz düşüşte. Ekonomik bir kriz var ülkemizde maalesef. Son yıllarda bu düşüşte. Ama biz perakendecilik anlamında yeterli tecrübeye sahibiz. Yaklaşık 10 yıldır Kuyumcu Kent'te iki mağazayla perakende hizmeti veriyoruz müşterilerimize. Oturmuş bir müşterimiz var. Güzel bir ürün çeşitimiz var. 14 ayar, 22 ayar ürün gamında müşterilerimize hizmet veriyoruz. Ekibimiz çok kuvvetli, işi bilen, alanında uzman bir ekibimiz var. Hani perakende anlamında iyiyiz yani Türkiye'de iyiyiz öyle diyebilirim. İki mağazada hizmet veriyoruz şu anda.
Toptan tarafında satış ve taleplerle ilgili neler söylemek istersiniz peki?
Yani toptan anlamında Türkiye'de değil de daha çok Almanya'da hizmet veriyoruz. Misyonumuz şey yapmak, buradaki ürün çeşitini, en iyi çeşitleri, en kaliteli ürünleri burada tespit edip toparlayıp Almanya'ya ihracat yapıyoruz. Almanya'dan da toptan çeşitlerimiz birçok ülkeye, birçok şehire toptan olarak hizmet vermekte. Köln şehrinde Almanya'da mağazamız mevcut. İki katlı bir mağaza. Bu yaklaşık 25-30 yıldır orada hizmet veriyor bu mağazamız. Aile şirketiyiz. Orada ailemizin geri kalan işte amcam Gıyasettin Kaya, işte kuzenlerim oralar, oradalar. Onlar da toptan anlamında güzel bir şekilde hizmet veriyorlar oradaki müşterilerimize, misafirlerimize diyebiliriz.
Evet, Almanya demişken Almanya'da ciddi bir pazar var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Almanya'da toptan satışta iyi bir pazar payına sahipsiniz çünkü.
Evet, yani Almanya'da dediğiniz gibi güzel bir pazar var. Bu pazar yani çok kıymetli Türkiye için çok kıymetli. Yani biz dediğim gibi daha önce de belirttim size yıllardır o pazarda biz varız. Güçlüyüz o pazarda. Ama her geçen gün biraz daha kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Biraz daha iyileştirmeye çalışıyoruz. Ürün çeşitimizi sürekli güncel tutmaya çalışıyoruz. Her hafta biz ihracat yapıyoruz. Sürekli güncel modellerle, güncel çeşitle müşterilerimizin taleplerini karşılamaya çalışıyoruz.
Çok güzel, daim olsun diyelim. Ahmet Bey, Harem Spor Basketbol takımı ile ilgili bir de yöneticilik kariyeriniz var. Sektörün ilk ve tek profesyonel basketbol takımı ile ilgili ciddi de başarılarınız bulunmakta. Biraz sektör dışı bu konudan da bahsedebilir misiniz?
Aynen yani o da bizim diğer bir işimiz diyebiliriz artık. Kuyumculuğun yanı sıra işte profesyonel bir basketbol takımında ikinci başkanlık görevi üstlenmekteyim. O da CMF Başkan önderliğinde. Yani o da çok başarılı bir şekilde gidiyor.
Her sene bir lig atladık. Şu anda birinci ligdeyiz. Çok iyi bir kadromuz var. Orada da hedef Süper Lig'e yükselmek. Avrupa'da sektörümüzü temsil etmek. Yani o takım da sektörün takımı diyebiliriz. Birçok kuyumcu arkadaşlarımız oraya geliyorlar, maçları destekliyorlar. Ulusal kanalda maçlarımız çıkıyor. İşte sosyal medyada bayağı yankı uyandırıyor. Çok güzel yabancı oyuncularımız var, yerli oyuncularımız var. İyi gidiyor yani. O da bize yani bu iş ortamından bir nebze biraz rahatlatıyor böyle stres atmak için güzel bir şey oluyor bizim için. Etkinlik oluyor. Herkesi de maçlarımıza bekliyoruz bu arada. Onu da etmiş olalım.
Tabii ne güzel, bizler de başarılar dileriz. Harem Spor'la ilgili sektörde de yer alan firma ve yöneticilerden bir talebiniz ya da istediğiniz var mıdır?
Tabii ki var. Bu iş güç işi. Hani bizim kuyumculuk nasıl güç işi ise basketbol takımı da aynı şekilde güç işi. Hani bizim sektörümüz Türkiye'nin en büyük sektörü diyebiliriz yani kuyumculuk. Bu sektör bir araya gelirse inanılmaz bir takım ortaya çıkabilir. Yani buradan beklentimiz maçlarımıza gelin, takıma destek olun, takıma sahip çıkın. Yani bu takım hepimizin. Her şey maddiyat değil tabii ki. Gelin maçlarda bizi izleyin, destek olun, yanımızda olun. Zaten siz de oradaki organizasyonu, oradaki ortamı görünce yani bu takıma, bu işe duyarsız kalamayacaksınızdır. Öyle düşünüyorum. Yani bu vesileyle duyurmuş olduk biz de bunu. Teşekkür ederiz buna vesile olduğunuz için. Sizlere de çok sağ olun.
Bol şanslar diliyoruz şimdiden. Mart ayında Ramazan dönemi de var. Ne gibi planlamalarınız var? Sizce sektörde perakende satışlarda durgunluk yaşanabilir mi acaba?
Yani genelde öyle bir algı var. Ramazan'da işler olmaz gibisinden öyle bir algı var ama geçtiğimiz yıl ben Ramazan ayı çok güzel iş yapmıştık. Yani hiç öyle olmamıştı. Ramazan aylarında yani düğünler işte yaz ayına geliyordu. Şimdi kışa geldi falan filan derken hani nişan ayı falan oluyor. Perakende anlamında ben çok bir olumsuz etki edeceğini düşünmüyorum. Yani ekonomik durumla alakalı. Ekonomik durum iyi olursa, Ramazan da olsa, başka bir ay da olsa hiç önemli değil bence bu. İşler oluyor yani bir şekilde olur yani. Yeter ki ekonomik durum iyi olsun ülkemin.
Altında ons farkının devam edeceğini düşünüyor musunuz peki Ahmet Bey?
Yani o da bizim sektörümüzün kanayan yarası maalesef. Yani biz ülke olarak bu farkı yaşıyoruz. Özellikle ihracat yapan firmalar bunun sıkıntısını çekiyorlar. Biz de onlardan biriyiz. Yani bu farkın kapanması için talepte bulunuyoruz. Sektör yetkilileri, büyüklerimiz de bunun için çaba sarf ediyorlar. Biz bunu görebiliyoruz. Uğraşıyorlar onlar da. Ama elde olmayan sebeplerden dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani bunun sebebini tam olarak kimse bilmiyor. Talep var altına. Hani bu farkın bir an önce kapanması lazım. Kapanmazsa eğer yani ihracat anlamında sektör çok kötülere gider. Yani biz de mesela değil mi ihracat yaptığımız için bunu yaşıyoruz. O fark bizi çok olumsuz etkiliyor. Yani devlet yetkililerinden talebimiz bunun bir an önce kapanması.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Ahmet Bey. Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim bize zaman ayırıp bizimle olduğunuz için. Çok sağ olun.